Anadolu'da Konutun Öyküsü aslında binlerce yıldır yaşanan, kuşaktan kuşağa aktarılan bir masaldır. Ve masalımız, Anadolu insanını sonunda eve ulaştıran bu izlerle başlar. Yaklaşık 25 bin yıl önce Ege bölgesindeki Divrit Dağı'ndan fışkıran lavlardan kaçan insanın arkasında bıraktığı bu izlerle. Avcılık ve toplayıcılıkla geçinen ve henüz ev yapmayı bilmeyen Anadolu'nun ilk sakinleri, binlerce yıl mağaraları ve kaya sığınaklarını barınak olarak kullandılar. Ve gerçek, Beldibi kaya sığınağında görülen şekillerle günümüzden 15 bin yıl öncesine ulaştırdı masalı. Masala iz düştü, iz gerçeğe dönüştü. Ve Anadolu insanı sonunda doğayı dizginleyecek devrimi gerçekleştirdi. Aleti yaptı, toprağa yardı ve Dicle yakınlarında ilk kez tahılı üretti. Anadolu toprağının ve tarihin bilinen bu en eski çiftçileri yaklaşık 10 bin yıl önce Diyarbakır yakınlarındaki Çayönü'nde hücre planlı ve tek odalı birimlerden oluşan ilk yerleşimin temellerini attılar. Bir masal gibi başlayan bu serüven, Orta Anadolu'daki Çatalhöyük'te olağanüstü bir gelişme göstererek kent uygarlığına ulaştı. Anadolu insanı artık evini çatmıştı. Yerleşmeyle birlikte inançlar daha kesin ve ortaklaşa bir nitelik kazanıyor, Çayönü'nde ilkel örnekleri görülen ana tanrıça, Çatalhöyük evinde daha belirgin bir külte dönüşüyordu. Ve boğa da gücün sembolü olarak kutsanıyordu. Boğa kültünün izleri Anadolu'nun bazı bölgelerinde 10 bin yıldır hala yaşıyor.
Çağına göre büyük ve önceden tasarlanmış bir kent izlenimini veren Çatalhöyük'te, evlerin birbirlerine eklenmesiyle mahalleler, mahallelerin birbirine eklenmesiyle de kent oluşmuştu. Genellikle tek, bazen de iki odalı olan Çatalhöyük evi kerpiçten yapılmıştı. Birbirinden farklı yükseklikteki bu kerpiç evlerde kapı ve pencere yoktu. Evlere giriş çıkış bir merdiven aracılığı ile damlardaki deliklerden yapılıyordu. Bugün Harran ve Taşharman civarındaki Anadolu evleri bize Çatalhöyük'ün damdan girişli evlerini anımsatır. Günümüzde tepe penceresi ve baca işlevi gören bu delikler, Anadolu insanının malzeme ve iklime göre çözüm bulan yaratıcılığının da bir devamıdır.
Ver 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 hoş ver. Hoş ver, hoş ver. Hoş ver. De alim ki madana hadi no no no. İşi hay. Başka şey işi. Bile bile. Bir des var. Bir des var. Bile.
Anadolu'da çağlar boyu yaratıcılığı besleyen gelenek, masala da hayat vererek sürer gider. Yaklaşık 5000 yıl önce Truva, surlarla çevrili, korunmalı bir kent olarak ortaya çıktı. Truva'da yapıların çoğu, girişi dar taraftan olan megaron tipinde dikdörtgen bir plan gösterir. Bindirme tekniğiyle yapılmış balık sırtı taş örgü duvarlar da ilk kez burada görülür. Yüzlerce yıl sonra batıdan gelen istilacılar Truva'yı işgale kalkışırlar. 10 yıl süren savaşlardan sonra efsaneye göre istilacılar, tarihin bilinen ilk hileli evini bir tahta at üzerine inşa edip Truva önlerine bırakırlar. Ve ancak bu hileli eve saklanan askerler aracılığıyla Truva'ya girebilirler.
Anadolu'da ilk yerleşimlerle birlikte doğal haliyle kullanılmaya başlanan maden, milattan önce 3000'lerden sonra çağına adını verecek yaygın bir kullanıma erişir. Ve Asurlu tacirler günümüzden 4000 yıl önce Kayseri yakınlarındaki Kaneş yerleşiminin çevresinde Karum adı verilen mahalleler kurarak Anadolu'daki ilk ticaret kolonilerini oluşturdular. Asurlular tunç yapımı için gerekli kalayı Mezopotamya'dan getiriyor, karşılığında Anadolu'dan altın ve gümüş götürüyorlardı. Bu ticari ilişkilerden Anadolu insanının en büyük kazancı şüphesiz yazıyı öğrenmesi oldu. Günümüzden yaklaşık 4000 yıl önce Hititler, Anadolu'nun bilinen ilk devletinin temellerini atıyor ve böylece Anadolu'nun ilk siyasal birliği de gerçekleşiyordu. Zamanla bu devlet bir imparatorluğa dönüşecekti. Ve Hattuşaş, Anadolu bozkırında ilk imparatorluk başkenti olarak tarihle tanıştı. Hitit evinin ana yapı malzemesi kerpiçti. Anıtsal yapılarda ise temeller belirli yüksekliğe kadar taştan, üst yapı ise yine kerpiçtendi. Duvarları pekiştiren ve Hitit dilinde Hattalu olarak adlandırılan ağaç dikmelerse günümüze aynı işlevle ulaştı ve Hititçe Hattalu dilimizde hatıl oldu. Kerpiçle taşı yapı malzemesi olarak kullanan bir başka uygarlık ise Urartulardı. Ancak Urartular tarihe kilometrelerce uzaklıktan getirdikleri, tonlarca ağırlıktaki bazalt kayaları işlemede gösterdikleri hünerle de geçtiler. Kerpicin, ahşabın ve madenin yanı sıra taşı öyle bir işler ki Urartulu usta, taş elinde bir tutkuya dönüşür. Ve Urartu'da, onların diliyle Biainili ülkesinde yeşeren bu tutkuyu hala yaşatır Anadolu insanı.
Bu taş tutkusunun kent ölçeğinde günümüze ulaşan en özgün örneklerinden biri de Mardin'dir. Ve 3000 yıl önce dünya mimarlık tarihine üçgen alınlığı armağan eden Frigler. Ev yapımında genellikle ahşap malzeme kullanan, hayatı sonsuzlaştırmak istercesine evlerinin ön cephelerini büyük kaya kütlelerine nakşeden Frigler. Bereket ve doğurganlığın sembolü olan ana tanrıça Kibele, Frigler döneminde bir masal olur, Roma'dan Arabistan'a dek uzanarak çağını ve geleceği etkiler. Frigler her yıl düzenledikleri bahar şenliklerinde bir Noel ağacı gibi süsledikleri çam ağacını Kibele heykelciliğiyle birlikte tören alanına getirirler ve çılgınca dans ederek yeni yılı kutsarlardı. Bu gelenek benzer masalsı tadıyla Anadolu'nun kimi evlerinde hala yaşıyor.
Aman ey, bir acayip nesne gördüm derlerine aferin. Beldemizde adet olan yollarına aferin yar.
Yar, yar. Aman ey, görmedim ömrüm içinde böyle bir türlü tıraz. Elvan elvan ne hoşumuş güllerin aferin yar, yar.
Evlilere birer daha, bekarlara sabır. İnşallah ahırını yakacağım.
Ve bağımsızlıkları uğruna toplu intiharı yeğleyen Likyalıların başkenti Ksantos. Torosların güneyinde geçme tekniğiyle çivi kullanmadan yarattığı ahşap evini kaya mezarlarına aynen yansıtarak ölümsüzleştirir Likyalı. Ve Likyalı ustanın elinde ayrı ayrı yoğrularak adeta bir masala dönüşen ağaç ve taş işçiliği, yüzyıllar içinde yeni estetik boyutlar kazanır ve günümüze dek uzanır. Masal ilden ile yayılır ve Akdeniz bölgesinin bir başka köşesinde ağaçla taş bu kez sarmaş dolaş olur. Taşla ahşabın bu birlikteliği evlerin ahşap çatı örtüsünde de görülür. Günümüzden yaklaşık 2500 yıl önce Gediz ve Menderes vadilerinin yağmurla yıkanan topraklarından yeni bir soluk daha katılır masala. Zenginliğin simgesi, dillere destan Karun efsanesinin sahibi Lidyalılar. Parayı ilk kullanan toplum olarak da bilinen Lidyalılar, önceki kültürlerden devraldıkları bu zengin masala, yağmur oluğu ve kiremitin görkemli örneklerini eklerler.
Aynı çağda batıdan gelen kavimler zengin ve bereketli Anadolu toprağına yerleşir, Ege kıyılarında bir dizi İyon kenti kurulur. Bunlardan Milet ve Priene gibi yerleşimlerde ilk kez planlı kent uygulaması görülür. Kentler birbirini dik kesen cadde ve sokakların etrafında örgütlenir, zenginlik konut yapımında yeni bir malzemenin, mermerin kullanımını da beraberinde getirir. Bu dönemde halkın büyük bir kısmı ahşabın ve kerpicin kullanıldığı yalın evlerde yaşarken, zengin evleri mermerle şekillenip bir avlu etrafında birleşen çok odalı birimlere dönüşür. Roma döneminde köle emeği sadece mimariyi anıtsallaştırmakla kalmaz, yeni ve tek tanrılı bir dinin, Hristiyanlığın hızla yayılmasında da önemli bir rol oynar. Ve Hristiyanlığın ilk 7 kilisesiyle Meryem Ana'ya da yine Anadolu ev sahipliği yapar. Roma'nın doğu ve batı diye ikiye ayrılması Anadolu konutunda önemli bir değişikliğe neden olmaz. 7. yüzyıldan başlayarak devam eden Arap akınları ve Müslümanlığın etkisiyle Bizans'ta ikona yasağının uygulanması, Orta Anadolu mimarisine yeni bir boyut getirir. Kapadokya'da kaya içi yerleşimler, kaya kiliseleri ve yeraltı kentleri doğar.
Arazinin kolay işlenebilir tüfle kaplı olmasından yararlanan Anadolu insanı, Orta Anadolu'da Kapadokya bölgesinde sonsuz birim elde etme olanağı veren ve belli bir plana uyma zorunluluğu gerektirmeyen kayaları, duvarı, kapısı, penceresiyle eve de dönüştürür. Ve günümüzden yaklaşık 1000 yıl önce yeni bir kimlik arayışının sancılarını çeken Anadolu toprakları, Orta Asya bozkırlarından kopup gelen yeni sahipleriyle, Türklerle tanışır. Tarihe düşen iz, masalımıza da düşer. Selçuklu Türkleriyle birlikte Anadolu bozkırında çadırın taşlaşmış şeklini anımsatan ilk izler oluşur. Türklerle birlikte Anadolu konutunda yepyeni bir tasarım anlayışı da ortaya çıkar. Bu, orta avluyu odaların çevrelediği bir tasarımdır. Beyşehir Gölü yakınındaki Kubadabat Sarayı'nda da görüldüğü gibi, bu plan değişik işlevli anıtsal yapılardan yalın evlere kadar hemen hemen her türlü yapıda kullanılır. Türklerle Anadolu mimarisine katılan izlerden bazıları bugün, Erzurum'da Ulu Cami ile çevresindeki birkaç evde zamana hala direnmektedir. Tütekli ya da karlanguç olarak adlandırılan bu evlerin çatılarında çaprazlama yerleştirilen ahşap dilmeler konikleşerek tepe pencereleri oluşturur.
Ve Türkler kuzeyde Karadeniz, güneyde Akdeniz'le tanışır. Bu tanışıklık, yurt olarak seçilmiş topraklara kalıcılığın izlerini de bırakır. Anadolu konut planına yeni ve özgün bir anlayış getiren Türkler, Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan yol üzerindeki uygarlıklarla da tanışmış, göçer, yarı göçer ve yerleşik kültürlerin tüm ögelerini Anadolu'ya taşımışlardır. Bugün daha çok Doğu Anadolu yaylalarında görülen kıl çadırlar, çevreyi gözetleme imkanı ve doğal bir hava sirkülasyonu sağlar. Ancak tozu ve yağmuru içeriye sızdırmaz. Anadolu insanının masalındaki çadır evlerden bir diğeri de topak evdir. 2 saatte kurulup bozulabilen bu çadır ev, yüzlerce yıl Anadolu insanına konut olur. Topak evlerle büyük hareket yeteneği sağlayan Türkmen grupları, zamanla merkezi hükümet için özellikle Bursa çevresinde büyük sorunlar yaratır ve bir fermanla Bursa Valisi Ahmet Vefik Paşa, 19. yüzyılın ortalarında topak evleri yasaklar. Zorunlu iskan sonucu kerpiç evlere yerleştirilen Türkmenlerin kadınları, Çadırlarını 99 pencereli saray, yerleştirildikleri kerpiç evleri ise tek gözlü dam olarak adlandırır ve topak evleri için ağıt yakarlar. Anadolu'nun Türkleşme sürecinde Türkmen boylarının bir kısmının doğrudan yerleşik yaşama geçtiği, hayvancılıkla uğraşan büyük bir bölümünün ise uzun süre göçebe yaşamını sürdürdüğü görülür. Anadolu'da yüzlerce yıldır yaşayan ve bugün artık son izlerine rastlanılan çadır evlerden bir diğeri de, ailenin büyüklüğüne bağlı olarak geriye doğru genişleyebilen ve oba denilen yörük çadırlarıdır. Masal, binlerce yıldır örülen, kuşaktan kuşağa aktarılan bir masaldır. Evini, damını, çadırını yaratan Anadolu insanının masalıdır. Ve bugün artık son örneklerini görebildiğimiz koca bir mirasın binlerce yıla sıkışmış ilk izlerinin masalıdır. Söz ola beri gele, gerçek masala dönüşmeye. Nicedir tüten ocaklar, nice bin yıl daha tüte.